Merhaba, kaynaklarınızla derinlemesine bir yolculuğa daha hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün merceğimiz altında hem çok temel hem de bir o kadar karmaşık bir konu var: genetik.
Evet, gerçekten de öyle.
Özellikle de pediatri, yani çocuk sağlığı ve hastalıkları alanındaki yansımalarıyla ele alacağız. Elimizdeki pediatri kaynakları bakalım bize neler anlatacak bu konuda, amacımız ne? Yani bu kaynaklardaki genetik bilginin özünü damıtmak istiyoruz. Temel kavramlar neler? Hastalıklar nasıl miras kalıyor? Doktorlar bu genetik şifreleri nasıl çözüyor? Bunları anlamanıza yardımcı olmak.
Aynen öyle. Genetik dünyasının kapısını biraz aralamak, en çarpıcı noktaları aydınlatmak.
Pekala. Hadi bu konuyu biraz açalım o zaman. Genetik denince e, belki aklınıza ilk D N A sarmalı geliyor, değil mi? Belki aileden gelen özellikler.
Hı hı.
Peki ya işin iç yüzü? Hücrelerimizin çekirdeğinde paketlenmiş kromozomlar var. Normalde yirmi üç çift, yani kırk altı tane.
Diploid diyoruz buna, iki N.
Evet.
Ama üreme hücrelerinde, yani gametlerde bu sayı yarıya iniyor, haploid oluyor.
N oluyor, evet.
X X kadın, X Y erkek demek. Bunu biliyoruz. Ama X kromozomu sadece cinsiyeti belirlemiyor, değil mi? Çok daha fazlası var, hayati önemi var.
Kesinlikle.
Bu genetik mirasın alfabesini anlamak için birkaç temel terim var isterseniz onlarla başlayalım. Mesela alel. Nedir alel? Bir genin farklı versiyonları demek.
Farklı versiyonları anladım.
Lokus var, o genin kromozom üzerindeki tam adresi, hani haritadaki konumu gibi.
Tamam.
Sonra eğer bir özellik için iki aynı aleliniz varsa buna homozigot diyoruz, farklı alelleriniz varsa heterozigot.
Homozigot aynı, heterozigot farklı. Peki dominant, resesif, onlar neydi?
Hah, işte onlar da önemli. Dominant yani baskın alel tek bir kopyası bile olsa etkisini gösteriyor fenotipte, yani dış görünüşte kendini belli ediyor. Resesif yani çekinik alelin etkisini görebilmek içinse iki kopyasının da olması lazım. Yani hem anneden hem babadan gelmesi gerekiyor.
Anladım.
Burada büyüleyici olan şey ne biliyor musunuz? Bu temel birimlerin bu basit kurallarla bir araya gelip bizi biz yapan o inanılmaz çeşitliliği nasıl oluşturduğu. Yani tek bir baskın gen nesiller boyu aktarılabiliyor ya da çekinik bir gen kuşaklar sonra aniden ortaya çıkabiliyor.
Çok ilginç gerçekten. Peki bu kromozomlara, genlere daha yakından bakmak istediğimizde ne yapıyoruz? Yani doktorlar e, genetik bir şüphe olduğunda hangi araçları kullanıyorlar? Kaynaklar birkaç farklı seviyeden bahsediyor sanki.
Evet, bir nevi genetik dedektiflik araçları bunlar. En geniş açıdan bakan yöntem sitogenetik analiz, yani bildiğimiz karyotipleme.
Karyotip, evet.
Kromozomların fotoğrafını çekip sayısına ve genel yapısına bakmak gibi düşünebilirsiniz. Hani bir şehir haritasına uzaktan bakmak gibi.
Down sendromu gibi büyük sayısal farklılıklar veya büyük yapısal bozukluklar, kırıklar burada görülebilir.
Tamam, bu genel bakış. Peki daha detaylı incelemek gerekirse, hani daha küçük bir anormallik varsa?
İşte o zaman moleküler sitogenetik yöntemler devreye giriyor. Mesela FISH var, floresan in situ hibridizasyon.
FISH.
Bu yöntemle belirli bir gen bölgesinin varlığını veya yokluğunu renkli işaretleyicilerle, floresan boyalarla gösteriyoruz. Çok spesifik bir bölgeye bakıyor.
Hmm, anladım.
Bir de A C G H var. Array Comparative Genomic Hybridization. Bu ise daha da hassas. Kromozomlar üzerinde çok daha küçük genetik materyal kayıplarını, yani delesyonları veya fazlalıklarını, yani duplikasyonları saptayabiliyor.
Yani karyotipin göremediği daha küçük detaylara odaklanıyor.
Aynen öyle. Mikrodizin diyorlar buna Türkçe'de.
Anlıyorum. Yani mikroskopla bakmaktan sanki daha güçlü bir mikroskoba, belki elektron mikroskobuna geçmek gibi bir şey mi bu? Peki ya tek tek harflere bakmak istersek, genlerdeki mutasyonlara yani?
İşte orada da moleküler genetik analizler devreye giriyor. P C R var mesela, polimeraz zincir reaksiyonu. Belirli bir gendeki bilinen bir değişikliği çoğaltıp aramak için kullanılıyor. Hani belli bir şüpheliyi aramak gibi.
Tamam.
Ama işin iyice ilginçleştiği yer bence yeni nesil dizileme, yani N G S ve onun bir uygulaması olan tüm egzom sekansı, W E S.
Evet, W E S çok duyuluyor son zamanlarda.
Evet, bu yöntemlerle bir kişinin binlerce genini, yani protein kodlayan bölgelerinin neredeyse tamamını, ki biz buna egzom diyoruz, tek seferde analiz edebiliyoruz.
Müthiş bir şey bu.
Kesinlikle, özellikle nedeni bilinmeyen genetik durumlarda tanı koyma olasılığını muazzam artırıyor. Kısacası bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, bu araçlar sayesinde genetik hastalıkların kökenine inebiliyoruz, mekanizmalarını anlayabiliyoruz ve ailelere çok daha net bilgiler verebiliyoruz.
Bu testler ve sonuçları tabii ki oldukça karmaşık olabilir.
Evet, yorumlamak uzmanlık gerektiriyor.
İşte burada genetik danışmanlığın önemi ortaya çıkıyor sanırım. Kaynaklara baktığımızda kimlerin danışmanlık alması gerektiğine dair epey bir liste var. İleri ebeveyn yaşı, anne otuz beş üstü, baba kırk üstü gibi, ailede genetik hastalık öyküsü, tekrarlayan gebelik kayıpları, bebekte anomali şüphesi yani konjenital anomali, dismorfik özellikler, zeka geriliği.
Evet, liste uzun. Metabolik hastalıklar, bilinen kromozom anomalileri, tek gen hastalıkları olanlar, teratojene maruz kalanlar.
Anormal tarama testi sonuçları da var. A F P yüksekliği, üçlü veya dörtlü tarama testlerinde bozukluklar. Hatta etnik kökene bağlı testlerin tüm genom veya egzom sekanslamanın preimplantasyon testlerinin bozuk çıkması da endikasyon.
Özetle şunu diyebiliriz. Geçmişte gebelikte veya doğum sonrasında genetik bir sorun olabileceğine dair en ufak bir ipucu, bir şüphe varsa, bu durumu anlamlandırmak için genetik danışmanlık gerçekten çok önemli.
Ne yapıyor peki danışmanlık tam olarak?
Kesinlikle, danışmanlık sadece test sonucu bu demek değil, çok daha fazlası. Ailelerin risklerini anlamalarına yardımcı oluyor. Hangi testin neyi gösterip neyi göstermediğini kavramalarına destek oluyor.
Yani seçenekleri anlamalarına.
Aynen ve sonuçların kendileri ve aileleri için ne anlama geldiğini yorumlamalarına yardımcı oluyor. Bu durum önemli bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Bilinçli karar verme süreci. Özellikle zor kararlar alınması gereken durumlarda ailelerin bilgiye dayalı ve bilinçli seçimler yapabilmeleri için kritik bir destek süreci bu.
Peki, diyelim ki genetik bir tanı kondu. Sonrası ne? Tedavi mümkün mü? Kaynaklar bazı yaklaşımlardan bahsediyor. Mesela fizyolojik tedavi diyor. Yani hastalığın mekanizmasına yönelik tedaviler. Örnek olarak tirozinemi tip bir için nitisinon verilmiş.
Evet, o ilacın hastalığın biyokimyasal yolunu bloke etmesi gibi. Bir de replasman tedavileri var, eksik olanı yerine koyma mantığı. Mesela Gaucher, Fabry gibi lizozomal depo hastalıklarında eksik enzimi dışarıdan vermek.
Enzim replasmanı. Hı hı.
Veya bazı bağışıklık yetmezliklerinde, mesela S I A D'da ya da bazı depo hastalıklarında hematopoietik kök hücre nakli, yani kemik iliği nakli.
Nakil de bir seçenek. Başka?
Transplantasyon da var tabii, hücre veya organ transplantasyonu. Mesela C A R T hücre tedavisi kanserde kullanılıyor. Bazı bağışıklık yetmezliklerinde A D A eksikliği, S I A D, C G D, V A S gibi hücre nakli yapılabiliyor. Ve tabii geleceğin teknolojisi, gen düzenlemesi, özellikle CRISPR Cas dokuz.
CRISPR evet çok heyecan verici.
Kesinlikle. Hatta mitokondriyal hastalıklar için mitokondriyal replasman tedavisi gibi çok yeni ve özel teknikler de geliştiriliyor.
Bunların hepsi her hastalık için geçerli değil ama değil mi?
Tabii ki değil. Çoğu hala deneysel aşamada olabiliyor, oldukça karmaşık ve her hastalık için uygun değil. Ama genetik hataları doğrudan düzeltme potansiyeli, bu tıp için gerçekten devrimsel bir adım olabilir. Burada büyüleyici olan şey, gen düzenlemenin gelecekteki tedavi potansiyeli.
Bu hastalıkların aile içinde nasıl aktarıldığını anlamak da çok önemli dedik. Bunun için pedigri denilen aile ağaçları kullanılıyor.
Kaynaklarda görüyoruz, kareler erkekleri, daireler kadınları temsil ediyor, içi dolu şekiller ise etkilenmiş yani hasta bireyleri gösteriyor. Bu ağaçlar adeta genetik bir dedektiflik haritası gibi.
Aynen öyle. Bu haritayı okurken de bazı terimler, kavramlar var bilmemiz gereken. Mesela probant veya indeks vaka. Ailede bizim ilk incelediğimiz, tanı koyduğumuz kişi.
İlk vaka. Tamam.
Birinci derece akraba kim? Anne, baba, kardeş, çocuk. Yakın akrabalar yani.
Mantıklı. Peki ya şu ilginç terimler? Epistazi, pleiotropi.
Hah, onlar biraz daha teknik. Epistazi bir genin başka bir genin etkisini maskelemesi durumu. Sanki bir gen diğerini susturuyor gibi. Pleiotropi ise tek bir genin birden fazla farklı fenotipik etkiye sahip olması. Yani bir gen değişikliği hem gözü, hem kalbi, hem kemikleri etkileyebiliyor mesela.
Anladım. Tekken çok etki. Peki, penetrans ve ekspresivite. Bunlar sıkça karıştırılıyor galiba.
Evet, önemli kavramlar. Penetrans, bir genetik değişikliği taşıyan bireylerde özelliğin, yani hastalığın ne kadarının ortaya çıktığını gösteren bir oran, yüzde olarak ifade edilir. Yüzde yüz penetrans demek, geni taşıyan herkeste hastalık ortaya çıkıyor demek. Ama bazen penetrans düşük olabilir. Kişi geni taşır ama belirti göstermez. Şanslı yani.
Taşıyor ama hasta değil.
Aynen. Ekspresivite ise hastalık ortaya çıktığında belirtilerin kişiden kişiye ne kadar farklılık gösterdiğidir. Şiddeti yani. Aynı genetik durum aynı aile içinde bile birinde çok hafif, diğerinde çok ağır seyredebilir.
Hani şu ampul örneği gibi mi? Penetrans, ampul yanıyor mu yanmıyor mu? Ekspresivite ne kadar parlak yanıyor.
Harika bir benzetme, aynen öyle. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak bu kavramlar genetik hastalıkların neden kişiden kişiye bu kadar farklılık gösterdiğini, neden bir beden herkese uymaz prensibiyle çalıştığını açıklıyor.
Peki, genetik hastalıkları nasıl gruplandırıyoruz genel olarak? Kaynaklar dört temel gruptan bahsediyor.
Evet. Birincisi monojenik hastalıklar, tek bir gendeki hatadan kaynaklanıyor bunlar ve klasik Mendel kurallarına uyuyorlar. Hani şu dominant resesif kalıtım modelleri.
Tamam, ikincisi.
İkincisi kromozomal hastalıklar. Bunlar kromozomların sayısı veya yapısı ile ilgili sorunlar, Down sendromu gibi.
Üçüncüsü.
Polijenik multifaktöriyel hastalıklar, bunlar en sık gördüklerimiz aslında. Birden fazla gen ve çevresel faktörlerin karmaşık bir etkileşimiyle oluşuyorlar. Diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları gibi. Evet, burada çevre faktörü çok önemli. Genetik yatkınlık olsa bile yaşam tarzı, beslenme vesaire devreye giriyor.
Dördüncü grup ise atipik kalıtım gösteren hastalıklar. Hani şu Mendel kurallarına tam uymayanlar, mitokondriyal kalıtım gibi.
Aynen. Özellikle multifaktöriyel hastalıklarda şunu tekrar vurgulamak lazım.
Genetik bir yatkınlığınız olabilir ama yaşam tarzınız, beslenmeniz, maruz kaldığınız çevresel faktörler hastalığın ortaya çıkıp çıkmayacağını veya ne zaman çıkacağını ciddi şekilde etkileyebilir. Yani genetik bir piyango bileti almış olsanız bile kazanıp kazanmayacağınız biraz da size bağlı olabilir.
Şimdi şu klasik tek gen hastalıklarına, yani Mendeliyen kalıtım tiplerine biraz daha yakından bakalım. İlki otozomal dominant O D kalıtım.
Evet, O D.
Burada anahtar kelime dominant, yani baskın, tek bir hatalı gen kopyası hastalığa yol açmaya yetiyor. Doğru mu?
Doğru.
Nesil atlamıyor yani. Cinsiyet fark etmez. Hem kadınlar hem erkekler eşit etkilenir.
Aynen.
Hasta bir ebeveynin çocuğuna hastalığı geçirme riski her gebelikte yüzde elli ve babadan oğula geçiş görülebiliyor. Bu da önemli bir ipucu.
Evet, X'e bağlıdan ayırır.
Kaynaklarda akondroplezi cücelik, nörofibromatozis, Huntington hastalığı, Marfan sendromu, familial polipozis coli, herediter sferositoz, von Willebrand hastalığı, osteogenezis imperfecta gibi örnekler verilmiş. Pekala, hadi bunu biraz açalım. Mesela nörofibromatoziste aynı ailede bile çok farklı şiddette görülebiliyormuş.
Evet, işte bu tam da az önce bahsettiğimiz değişken ekspresivite örneği. Herkeste hastalık var, penetrans tam olabilir ama kiminde sadece ciltte lekeler, kiminde ciddi tümörler olabiliyor. Bazen de akondroplazide olduğu gibi ailede hiç yokken ilk kez bir çocukta ortaya çıkabiliyor hastalık. Buna da yeni mutasyon ya da de novo mutasyon diyoruz. Anne babada yok ama çocukta gen değişmiş.
Yani anne babadan almasa bile kendiliğinden oluşabiliyor.
Aynen. Burada büyüleyici olan şey tek bir gen değişikliğinin ne kadar farklı sonuçlara yol açabildiği gerçekten.
Sırada otozomal resesif O R kalıtım var. Burada ise resesif yani çekinik kelimesi kilit.
Evet, burada durum farklı.
Hastalığın ortaya çıkması için kişinin hem anneden hem babadan hatalı gen kopyasını alması gerekiyor. Yani iki tane hatalı kopya lazım.
Aynen, homozigot olması lazım etkilenmesi için.
Bu yüzden hastalık genellikle nesil atlar. Aynı kuşaktaki kardeşlerde görülür ama anne baba genellikle sağlıklıdır, sadece taşıyıcıdırlar.
Evet, yatay kalıtım diyoruz buna.
Akraba evlilikleri bu tür hastalıkların riskini artırıyor. Çünkü akrabaların aynı nadir çekinik genin taşıyıcısı olma ihtimali daha yüksek.
Çok doğru. Kapalı toplumlarda, akraba evliliğinin sık olduğu yerlerde O R hastalıklar daha sık görülür.
Kistik fibrozis, fenilketonüri, P K U, orak hücreli anemi, talasemi, hemokromatozis, konjenital adrenal hiperplazi, galaktozemi, Friedreich ataksisi gibi hastalıklar bu gruba giriyor.
Burada da cinsiyet fark etmiyor ve taşıyıcı anne babanın her çocuğunda yüzde yirmi beş hastalık riski var, yüzde elli taşıyıcılık, yüzde yirmi beş sağlıklı olma ihtimali.
Evet, o klasik on dört oran, O R kalıtım, genellikle enzim eksiklikleriyle giden metabolik hastalıkların temelinde yatar. İki hatalı kopya, ilgili enzimin ya hiç üretilememesine ya da işlev görmemesine neden oluyor. Bir de pseudodominans diye bir durum var, onu da belirtelim. Nadiren hasta bir birey iki hatalı kopya taşıyor, taşıyıcı bir bireyle bir hatalı kopya taşıyor, evlenirse çocuklarının yarısı hasta olabilir. Pedigriye bakınca sanki dominant gibi görünebilir ama aslında değil.
Anladım. Yani resesif ama dominant gibi görünüyor. İlginç. Şimdi cinsiyet kromozomlarına bağlı kalıtıma geçelim. X'e bağlı resesif, X R kalıtım.
X R, evet. Burada işler biraz daha karışıyor. Cinsiyet faktörü girince.
Hastalıklar erkeklerde çok daha sık görülüyor. Neden? Çünkü erkeklerin tek bir X kromozomu var, X Y. Eğer bu X üzerindeki gen hatalıysa yedeği yok, hastalık ortaya çıkar.
Aynen öyle.
Kadınların ise iki X'i olduğu için X X, genellikle diğer X'teki sağlam gen durumu kurtarır ve taşıyıcı olurlar. Sadece taşıyıcı.
Genellikle evet.
En önemli kural, babadan oğula geçiş olmaz. Çünkü baba oğluna X'i değil, Y kromozomunu verir.
Kesinlikle. Bu çok net bir kural.
Taşıyıcı bir annenin erkek çocuğunun hasta olma riski yüzde elli. Kız çocuğunun taşıyıcı olma riski de yüzde elli. Peki hasta bir baba olursa?
Hasta bir babanın tüm kızları taşıyıcı olur. Çünkü kızlarına hep X kromozomunu verir ve o X hatalı. Ama erkek çocukları sağlıklı olur çünkü onlara Y'yi verir.
Anladım. Örnekler neler?
Duchenne ve Becker musküler distrofi, hemofili A ve B, C altı P D eksikliği, Wiskott-Aldrich sendromu, Bruton agamaglobulinemisi, Lesch-Nyhan sendromu, Hunter hastalığı, liste epey uzun. Evet, sık görülen ve önemli hastalıklar var bu grupta. Erkeklerin tek X'i olması onları bu hastalıklara karşı daha savunmasız kılıyor ama bazen nadiren de olsa taşıyıcı kadınlarda da hafif belirtiler görülebilir. Bunun nedeni X inaktivasyonu denen ilginç bir mekanizma.
X inaktivasyonu. O ne demek?
Kadın hücrelerinde iki X kromozomundan biri rastgele susturulur, inaktive edilir. Bu dozaj ayarlaması için gerekli. Eğer şans eseri sağlam geni taşıyan X kromozomunun susturulduğu hücrelerin oranı yüksek olursa, o zaman hatalı geni taşıyan X daha aktif kalır ve taşıyıcı kadınlarda da belirtiler ortaya çıkabilir. Buna skewed X inactivation yani dengesiz X inaktivasyonu deniyor.
Vay canına, bu da ilginçmiş. Peki ya X'e bağlı dominant, X D kalıtım.
X'te daha nadir görülür. Burada gen baskın olduğu için tek bir hatalı X bile hastalığa yol açar. Bu yüzden hem kadınlar hem erkekler etkilenir.
Ama bir fark var galiba.
Evet, hastalık erkeklerde genellikle daha ağır seyreder, hatta bazen anne karnında veya doğumdan sonra ölümcül olabilir. Çünkü erkeklerin sağlam bir X'i yok durumu dengeleyecek.
Anladım. Peki kalıtım nasıl?
En önemli ayırt edici özellik yine babayla ilgili. Hasta bir babanın tüm kızları hasta olur çünkü hepsine hatalı X'i verir ama erkek çocukları sağlıklı olur çünkü onlara Y'yi verir. Hasta heterozigot bir annenin ise her çocuğuna geçirme riski yüzde ellidir. Cinsiyet fark etmez bu durumda.
O'dan farkı babadan oğula geçiş olmaması o zaman.
Aynen. Örnek olarak D vitaminine dirençli raşitizm, hipofosfatemik raşitizm, bazı Alport sendromu tipleri, inkontinensiya pigmenti verilmiş kaynakta.
Tamamdır. Son olarak bir de Y kromozomuna bağlı kalıtım var. Bu sanırım en basiti.
Evet, holandrik kalıtımda denir. Çok nadir, sadece erkekleri etkiler ve babadan tüm oğullarına geçer. Çünkü Y kromozomu sadece babadan oğula geçer.
Mantıklı. Kaynak Y üzerindeki genlerin daha çok erkek cinsiyet özellikleri ve sperm üretimiyle ilgili olduğunu belirtiyor.
Evet, S R Y geni gibi cinsiyet belirleyici genler ve sperm yapımı ile ilgili bazı genler Y üzerinde.
Ama genetik her zaman bu kadar net, hani Mendel'in bezelyeleri gibi kurallarla işlemiyor değil mi? İşin iyice ilginçleştiği yer burası belki de. Kaynaklar mitokondriyal kalıtım gibi atipik durumlara da değiniyor.
Evet, Mendel dışı kalıtım diyoruz bunlara. Mitokondriler çok özel organeller, hücrelerimizin enerji santralleri ve kendi küçük halkasal D N A'ları var.
Kendi D N A'ları var, evet.
Ve bu D N A çok ilginç bir şekilde sadece anneden çocuklara aktarılıyor, hem kız hem erkek çocuklara.
Neden sadece anneden?
Çünkü döllenme sırasında spermin mitokondrileri genellikle yumurta hücresine girmez veya girse bile yok edilir. Tüm mitokondrilerimiz yumurta hücresinden, yani annemizden gelir.
Bu durumda hasta bir annenin tüm çocukları etkilenir mi?
Genellikle evet ama işin içinde bir de heteroplazmi kavramı var.
Hmm, heteroplazmi.
Evet, bir hücrede hatta bir bireyde hem normal hem de mutant hatalı mitokondri D N A'ları karışık halde bulunabilir. Bu karışım oranı, yani mutant mitokondri oranı, hastalığın ortaya çıkıp çıkmayacağını ve şiddetini belirliyor. Eşik değeri var. Mutant oranı eşiği geçerse hastalık ortaya çıkıyor.
Anladım. Yani herkes de aynı oranda mutant olmayabilir.
Aynen. Bu yüzden mitokondriyal hastalıklar genellikle beyin, kas, kalp gibi enerji ihtiyacı çok yüksek dokuları etkiler ve aynı aile içinde bile çok farklı şiddette görülebilir. Örnek olarak Lehon, görme kaybı, melas, merf, kas ve beyin sorunları, Kearns-Sayre sendromu, Pearson sendromu gibi durumlar var.
Bu sadece anneden geçiş kuralı ve heteroplazmi gerçekten de kalıtımın ne kadar çeşitli olabileceğini gösteriyor. Kaynaklar ayrıca genomik imprinting ve uniparental disomi gibi daha da karmaşık atipik mekanizmalardan da kısaca bahsediyor ama detaylarına girmiyor. Bunlar da genetik mirasın düşündüğümüzden daha katmanlı olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Genetik sadece basit kurallar bütünü değil, pek çok istisnası ve özel durumu olan karmaşık bir sistem.
Şimdiye kadar daha çok tek genlere odaklandık. Peki ya sorun bütün bir kromozomun fazlalığı veya eksikliği gibi daha büyük ölçekteyse? Kromozom anomalilerine de değinelim. Kaynaklar en sık görülenlerden bahsediyor. Mesela Down sendromu, trizomi yirmi bir.
Evet, zeka geriliğiyle ilişkili en sık kromozomal anomali. yirmi birinci kromozomdan normalde iki tane olması gerekirken üç tane olması durumu. Trizomi yirmi bir.
Belirtileri neler? Kaynakta hipotomi, yani kas gevşekliği, epikantal katlantı göz kapağında, Brushfield lekeleri gözün renkli kısmında, avuç içinde tek çizgi, simian crease, konjenital kalp defektleri, özellikle A V S D.
Evet, duodenal atrezi, on iki parmak bağırsağı tıkanıklığı, lösemi, A L L, A L M L riskinde artış, ilerleyen yaşlarda Alzheimer riski, hipotiroidi, boyunda atlantoaksiyel instabilite gibi pek çok bulgusu olabilir. Çok değişken bir tablo.
Down sendromu dışında da trizomiler var ama daha nadir ve genellikle daha ağır seyrediyorlar sanırım. Edwards sendromu, trizomi on sekiz ve Patau sendromu, trizomi on üç.
Maalesef evet. Edwards sendromunda düşük doğum ağırlığı, belirgin oksiput, kafanın arka çıkıntısı, mikrognafi, küçük çene, parmakların üst üste binmesi, rocker bottom ayak dediğimiz kayık taban ayak ve kalp defektleri sık görülüyor. Prognoz genellikle kötü.
Patau sendromu, trizomi on üç için de benzer şekilde ağır bir tablo çiziliyor. Orta hat defektleri, holoprozensefali, beyin anomalisi, yarık damak dudak, mikroftalmi, küçük gözler, polidaktili, fazla parmak, kalp defektleri, skalp defekti, kütis aplasya gibi. Prognoz maalesef çok kötü.
Bu trizomiler, yani fazladan bir kromozomun varlığı, genellikle üreme hücreleri oluşurken mayoz bölünme sırasında kromozomların düzgün ayrılamaması, non-disjunction sonucu ortaya çıkıyor. İleri anne yaşı bir risk faktörü olabiliyor bu ayrılmama durumu için. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, bu sendromlar bize vücudumuzun ne kadar hassas bir genetik dengeye sahip olduğunu, doğru kromozom sayısının ne kadar kritik olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. Tek bir fazla kromozom bile gelişimi bu kadar derinden etkileyebiliyor.
Cinsiyet kromozomlarında da sayısal anormallikler olabiliyor. Kaynaklarda iki örnek öne çıkıyor. Turner sendromu, kırk beş X
Evet.
Kızlarda görülüyor. Normalde X X olması gerekirken bir X kromozomu eksik, yani kırk beş X karyotipi. Bazen mozaik formları da oluyor. Hem kırk beş X hem kırk altı X X hücreleri gibi.
En belirgin özelliği kısa boymuş, hatta en sık bulgu deniyor. Başka neler var? Yele boyun, geniş göğüs, kalkan göğüs, düşük ense saç çizgisi, over disgenezisi yani yumurtalıkların gelişmemesi, bu da infertiliteye, kısırlığa yol açıyor, çizgi gonad deniyor.
Evet. Ayrıca kalp defektleri, özellikle aort koarktasyonu ve biküspit aortik kapak sık görülür. Doğumda el ve ayaklarda lenfödem yani şişlik, bazen kistik higroma denilen boyun kitlesi şeklinde olabilir. Böbrek anomalileri de eşlik edebilir.
Zeka genelde normal deniyor ama öğrenme güçlüğü olabiliyormuş. Tanı için karyotip gerekiyor. Ayrıca hipotiroidi, diyabet, inflamatuar bağırsak hastalığı gibi başka riskler de taşıyorlar.
Turner sendromu ikinci X kromozomunun sadece cinsiyet için değil, boy uzaması ve özellikle over gelişimi için ne kadar önemli olduğunu gösteren bir durum. Erken tanı ve büyüme hormonu tedavisi boy konusunda çok yardımcı olabiliyor.
Diğer örnek Klinefelter sendromu kırk yedi artı X X Y. Bu da erkeklerde görülüyor.
Evet, erkeklerde fazladan bir X kromozomu olması durumu X X Y karyotipi.
Belirtileri neler? Uzun boy, hipogonadizm yani küçük testisler, buna bağlı testosteron düşüklüğü, jinekomasti, memelerde büyüme, infertilite yani kısırlık ve bazen öğrenme veya davranış sorunları.
Klinefelter sendromu da erkeklerde fazladan bir X kromozomunun hormonal denge ve gelişim üzerindeki etkilerini gösteriyor. Klinik görünüm çok değişken olabilir, bazıları tanı almadan hayatını sürdürebilir. Erken tanı ve gerekirse testosteron replasman tedavisi önemli. Bu durum önemli bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Erken tanı ve yönetimin bu bireylerin hayat kalitesi üzerindeki önemi ne kadar büyük?
Gerçekten de genetik, bizi biz yapan kodların hem ne kadar hassas hem de ne kadar e, karmaşık olduğunu gösteriyor. Bugün bayağı bir yol kat ettik. Temel terimlerden başladık, genetik testlerin farklı seviyelerini gördük. Sitogenetik, moleküler sitogenetik, moleküler genetik.
Karyotip, FISH, A C H H, P C R, W E S.
E, evet. Sonra hastalıkların aile içinde nasıl iz sürdüğünü inceleyen kalıtım modellerini ele aldık. Otozomal dominant, otozomal resesif, X'e bağlı dominant, X'e bağlı resesif, hatta Y'ye bağlı ve mitokondriyal kalıtım.
Mendelyen ve Mendel dışı kalıtım, evet.
Ve son olarak Down, Edwards, Patau, Turner, Klinefelter gibi sık görülen kromozomal anomalilere değindik. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor özetlersek?
Özetle, genetik özellikle pediatri alanında sağlığı ve hastalığı anlamanın temelini oluşturuyor.
Tanı koymak, riskleri belirlemek ve prognozu tahmin etmek için vazgeçilmez bir araç.
Ve giderek artan bir şekilde tedavi içinde, değil mi?
Kesinlikle. Genetik bilgisinin artmasıyla sadece tanı koymakla kalmıyoruz, riskleri daha iyi belirliyoruz ve en önemlisi hastalığın kökenine yönelik, yani kişiye özel veya hedefe yönelik tedaviler geliştirme potansiyelimiz artıyor. Bu, tıp pratiğini kökten değiştiren çok heyecan verici bir süreç.
Kaynaklarımızda CRISPR, Cas dokuz gibi gen düzenleme teknolojilerinden de bahsedildiğini gördük. Bu teknolojiler gerçekten baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşüneceği bir soruyla bitirelim. Genlerimizi bu kadar hassas bir şekilde değiştirme gücü yaygınlaştıkça, bu gücü kullanırken hangi etik ve toplumsal çizgileri gözetmemiz gerekecek, nerede durmalıyız, nerede devam etmeliyiz?
Çok önemli bir soru bu gerçekten. Gelecekte çok tartışılacak.
Bu genetik keşif yolculuğunda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.